Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere internet sitemi tanıtacağım. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımın adı Elharezmi Bilgelik Evi'ydi. Aynı isimde bir de internet sitesi açtım. Bütün YouTube kanalımda bulunan çalışmaların hepsini düzenli bir şekilde internet siteme aktardım. Aynı zamanda internet sitemde ücretsiz kitaplarımı da bulabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle internet sitemde neler var onları görelim. İnternet tarayıcınıza elharezmibilgelikevi nokta com dediğiniz zaman siteme bu şekilde ulaşıyorsunuz. Üst tarafta yine kanalımızın resmi mevcut. Elharezmi algoritma. Eğer bilgi sahibi değilseniz söyleyeyim, Elharezmi e, yabancılarda algoritma diye biliniyor. Yani biz algoritma dediğimiz zaman aslında Elharezmi ismi anlaşılıyor. O yüzden de Elharezmi'nin kim olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer kodlama ve programlama ile alakalı çalışıyorsanız bunu zaten bilmeniz gerekiyor. Elharezmi kimdir bölümüne tıkladığımız zaman buradan Müslüman alimimizi görebiliyoruz. Yazmış olduğu kitaplar, neler yaptığı kısa ve öz bir şekilde burada tanıtılıyor. Benimle iletişime geçmek isterseniz burada iletişim kısmı var. Tekrar ana sayfamıza gelelim. Ana sayfamızda içeriklerin hepsini grupladım. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite olmak üzere. Sizler hangi sınıf düzeyine gidiyorsanız ona göre çalışmaları görebilirsiniz. Mesela diyelim ki lise ve üniversiteye gidiyorsunuz. İsterseniz ortaokul derslerinde görebilirsiniz. Çünkü bazı dersler lise ve üniversitede yok. Diyelim ortaokula gidiyorsunuz ama e, farklı bir program öğreneceksiniz. Ortaokul bölümünde yok. Lise ve üniversite bölümünden görebilirsiniz. Mesela bazı dersler hem ortaokulda var hem lisede var. Ancak ortaokul düzeyindeki videolarım ayrı bir şekilde ele alındı. Lisedeki videolar da farklı. O yüzden kategori şeklinde de ayırdım. Diyelim ki ortaokula gidiyorsunuz. Ortaokul bölümüne tıklıyoruz. Öncelikle ortaokul kodlama çalışmalarıyla başladık. Mesela Scratch üç var. Bu dersi almak istiyorsunuz. Video ders bölümüne tıklıyoruz. Birinci bölümden başlıyor. Alt tarafta da bu şekilde kategori bölümlerini oluşturdum. İsterseniz burada YouTube kanalımdan da bu videoları sırayla izleyebilirsiniz oynatma listesinden. Tekrar ana sayfaya geliyorum. Ortaokula geçelim. Buradan yapay zeka veya Bloklu Games, Harezmi Şehri, ilk devremi kuruyorum. Bazı dersler ilkokulda da aynı şekilde var. Bazı dersler liseye de aktarıldı. Diğer bir bölümde ücretsiz kitaplarımız var. Tabi buradan e-kitap olarak bunları yayınladım. Mesela buradan yapay zeka kitabımıza bakalım. E-kitap olarak açıldı. Sayfaları çevirip buradan kitabımızı okuyabiliriz. Böylece ücretsiz olarak kitaplarımı kullanabilirsiniz. Yalnız bilgisayarınıza indirilmiyor kesinlikle.
Diğer bir bölümde robot çalışmaları var. Mbot robotumuz var. Bunlarla alakalı video dersleri burada bulabilirsiniz. Bu şekilde. Dediğim gibi bu derslerim aynı zamanda YouTube kanalımda da mevcut. Diğer bir bölümde de basılı kitaplarım var. Artık yukarıdaki kısmı geçtim. Basılı kitaplarımda diyelim ki Tinkercad ile Arduino kitabımı almak istiyorsunuz. dört tane kitabım var zaten. Kitapla ilgili bilgilendirmeler. Kitabımı almak isterseniz iletişim kısmından bana ulaşabilirsiniz. dört tane kitabım var. Aynı zamanda bunları ücretsiz olarak da yayınladım. Burada Scratch üç kitabım üç tane normalde. Ben bunların hepsini birleştirdim. Tek kitap yaptım. Tek kitap olarak da satın alabilirsiniz. Veya buradan ücretsiz olarak bunları okuyabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Diğer bir bölümde de video derslerim var. Yukarıda söylemiştim. İlkokul, ortaokul diye ayırmıştım. Burada ise hiçbir şekilde ayırmadım. Mesela burada ilk devrem konusu var. on iki tane video. Bu ortaokulla alakalı mesela diyelim ki. Sadece ortaokulda yayınlanmış. Lisede ve üniversitede yok. Ama siz ben burada gördüm ve çalışmak istiyorum derseniz de girebilirsiniz. O yüzden bu şekilde de dersleri ayırdım. Mesela Arduino'da yüz altı video var. Ortaokul bölümünde yirmi tanesi var. Lise ve üniversitede yüz altı. Çünkü bazı konular lise seviyesinde ve üniversite seviyesinde oluyor. O yüzden ayırmak zorunda kaldım. Ama burada hepsini bir bütün olarak gösterdim. Veya bazı dersler sadece ilkokulda var. İlkokula o dersleri yerleştirdim. Veya bazı dersleri kesinlikle yukarıya koymadım. Mesela Likewords programı burada. YouTuber oluyorum. Burada derslerim var. Onları yukarıdaki bölümlere koymadım daha. Belki ilerleyen vakitlerde de tekrar o, o bölümleri yerleştirebilirim. En alt bölüme geldiğimiz zaman da mobil uygulamaların bölümü var. Bunları da tablet veya telefonunuza indirebilirsiniz. Burada basit oyunlar yaptım çocukların oynaması için. Aynı zamanda Tinkercad ile Arduino programım var. Bu da Arduino kodlarken lazım olan bir uygulama. Sizler de eğer Arduino ile ilgileniyorsanız o programı indirebilirsiniz. Mesela programımıza tıklayalım. Buradan Play Store'a geldi. Ve buradan hemen ne yapabiliyorsunuz? Yükleyebiliyorsunuz. Ben şu an yüklediğim için cihazımda yüklü olarak gözüküyor. Bu uygulamamızı indirebilirsiniz. Burada sadece kodlar var ve bağlantı şeması var. Bu şekilde indirebiliyorsunuz. Tabi Arduino ile ilgileniyorsanız indirmeniz tavsiye olunur. Genelde bu programın ne olduğunu anlamıyorlar. Çünkü Arduino ile ilgilenmedikleri için sadece kodlama öğretecek diye bekliyorlar. Ama bizim amacımız burada devre şemalarını ve kodları vermek. Bunların cebinizde hazır bir şekilde durmasını sağlamak. Görmüş olduğunuz gibi sitemizde ücretsiz olarak birçok çalışmalarım yer almakta. Sizler de isterseniz internet sitemden veya YouTube kanalımdan bu dersleri görebilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.